Cumhuriyet Başsavcım, demokrasimizin temeli değerli siyasi parti temsilcileri, kıymetli şehit yakınlarımız ve kahraman gazilerimiz, protokolün değerli üyeleri, kıymetli Nazilli halkı ve basınımızın güzide temsilcileri. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 103. yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen kutlama programına hoş geldiniz. Bu mücadele milli mücadele, işgalcilere karşı verilen mücadele. Bu mücadele özgürlük mücadelesi, eşitsizliklere, haksızlığa, karanlığa karşı verilen mücadele. Yüzyıllar boyunca yaşayacak adıdır bu. Egemenliği halkın eline aldığı şanlı destanın adıdır bu. 30 Ağustos Zaferi 103 yaşında. Kutlu olsun Zafer Bayramımız, kutlu olsun milli destanımız. Sayın konuklarımız, programı arz ediyorum. Nazilli Bakanlığı, Garnizon Komutanlığı ve Nazilli Belediye Başkanlığı çelenklerinin sunulması. Saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı'nın okunması. Konuşma ve şiir okunması. Belediye halk oyunları gösterisi. Komutanımız Sayın İstihkam Binbaşı Ahmet Cahit Şimşek Atatürk Anıtı'na sunacaktır.
Çelenk kıtası, çelenk al! Çelenk yerine marş!
Başkanlığı çelengini Belediye Başkanımız Sayın Ertuğrul Tetik Atatürk Anıtı'na sunacaktır.
Bey, Nazilli Askerlik Şubesi. Sayın Kaymakamım, Komutanım, Belediye Başkanım ve değerli konuklar. Bugün asil Türk milleti ve onun bağrından çıkan kahraman Türk ordusunun en şanlı zaferlerinden biri olan 30 Ağustos Zaferi'nin 103. yıl dönümünü kutlamanın haklı gurur ve sevincini yaşamaktayız. Bu zafer Ulu Önder ve Ebedi Başkomutan Atatürk'ün önderliğinde çelikleşmiş bir milli birlik ve beraberlik ruhu içerisinde dünyanın en güçlü ordularına karşı elde edilen hürriyet ve bağımsızlık aşkı ile yanan bir milletin sarsılmaz azim ve inancının zaferidir. Bu zafer yeni Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temellerinin atıldığı, Türk birlik ve beraberliğinin, kudret ve kabiliyetinin nelere muktedir olduğunun tüm dünyaya öğretildiği tarihte bir benzeri bulunmayan bir zaferdir. 30 Ağustos zaferi bir ulusun varoluşunun, birlik ve beraberliğinin ve vatan sevgisinin bir toplumun sahip olması gereken yüce değerlerinin genç nesillere aktarılmasında kullanabileceği kıymetli bir hazinenin ölümsüz sembolü olarak tarihteki yerini almıştır. Saygıdeğer konuklar, Türk milletinin geleceğini belirleyen 30 Ağustos zaferi Türk ulusu için tarihte bir dönüm noktasıdır. Bu muharebede Türk ordusu 4-5 ayda düşürülemez denilen düşman mevzilerini 6 günde çökertmiş, Afyon-İzmir arası 400 kilometrelik takip harekatını 10 günde bitirmiştir. Mazisi şan ve şerefle dolu bir milletin çocukları olarak bu zaferle ne kadar övünsek azdır. Çünkü her evresiyle düşünülmüş, hazırlanmış, yönetilmiş ve zaferle sonuçlandırılmış olan bu harekat, Türk ordusunun yüksek kudret ve kahramanlığını tarihte bir kez daha kanıtlamıştır. Bu zaferle eşsiz Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün yaktığı özgürlük ateşi yalnızca Türklerin değil, dünyadaki ezilmiş bütün uluslara ilham kaynağı olmuştur. Türk tarihine altın harflerle yazılmış olan bu zaferin 103. yıl dönümünde böyle bir milletin ve onun bağrından çıkan Türk ordusunun mensubu olmakta gurur duyuyoruz. Bu duygu ve düşünceler içinde Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile dava arkadaşlarını ve vatan toprağını bedellerini canlarıyla ödeyen aziz şehitlerin bir kez daha rahmet ve saygı
Göklere. Zafer dedikleri kahraman peri susandan kaçar da coşana gider. Bu yolda herkes bir, ey delikanlı, diriler şeref.